Yüreğe değiyorsa bir ezgi, nece olursa olsun, yüreğimle, bedenimle her seferinde dinlerken ben o ezgidenim.
Sezgidenim. Sevgi olunca bahis, hele de dostluk, hele de aşk, koşarım, önde gidenim. Nağme nağme dokunsun yüreğe yeter, hissederim. Diken diken olur tüylerim, nece olursa olsun dinlerim.
Hayranım neşeye, feryada, hüzne, halktan geldiğinde. Süzülerek olgunlaşıp, yaş aldıkça güzelleşene. Her yorumda âlâlaşan, sahipsizleştikçe sahip çıkılan benim ezgilerimle.
Tezene, hele bir de tezene, aşk ile değerse tele, bak sen o vakit mutlulukta zirveye. Kilimde ilmek ilmek, dağlarda dertli bulut, ovada sert rüzgâr, bazı bad-ı sabah ya hani yare selamın söyler. NECE OLURSA OLSUN biz türkü söyleriz, türküler bizi söyler.
Bak zamanla ne çok değişti yasa, töre, kurallar. Ama hala köy köy gezip ezgi arıyor büyük büyük ustalar.
Zira ne yazık aşk da o dem aşktı, sevgi o dem sevgi. Şimdi her şey dijital, madde yaşam mihengi. Lakin türküler var yine de, nece olursa olsun türküler var ki destan dolu, türkülerle insan var.